Kuran Mucizeleri dört.
Allah bundan on dört asır önce insanlara son ilahi kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Kur'an, kıyamet gününe kadar da insanlığın yol göstericisi olacaktır. Kur'an'ın benzersiz üslubu, içeriğindeki üstün hikmet ve çarpıcılık, onun Yüce Rabbimiz tarafından indirilmiş olduğunun apaçık delillerindendir. Kur'an'ın çeşitli ayetlerinde son derece özlü ve hikmetli bir anlatım içinde çok önemli bilimsel gerçeklere dikkat çeken ifadeler vardır. Ne var ki bu bilimsel gerçeklerin Kur'an'ın indirildiği dönemdeki, yani günümüzden on dört asır önceki bilim ve teknoloji düzeyiyle tespit edilmesi mümkün değildir. Bu bilimsel gerçekler ancak günümüzün modern bilim ve teknolojisi ışığında açıklanabilmiştir. Kur'an'ın bu özelliği de onun sayısız mucizelerinden biridir. Hiç şüphe yoktur ki Kur'an alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözüdür.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Bu Kur'an, düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Sıcak dumandan yaratılış. Bugünün teknolojisiyle bilim adamları Big Bang sonrası duman şeklinde dağılan gaz moleküllerinin uzun süre dolaştığını ve sonra kütle çekim kanunu ile birleşerek galaksileri, yani gök adalarını oluşturduğunu tespit etti. Bu gök adaları da yıldızları ve bazı yıldızların çevresinde oluşan sistemleri oluşturdu. Bu gerçek bin dört yüz yıl önce indirilen Kur'an'da bu bilimsel bulguları tasdik edecek şekilde tarif edilmiştir. Fussilet suresinin on birinci ayetinde evrenin yaratılışı anlatılırken göğün yani evrenin duman halinde olduğu bildirilir.
Orada, yerde, onun üstünde sarsılmaz dağlar var etti. Onda bereketler yarattı ve isteyip arayanlar için eşit olmak üzere oradaki rızıkları dört günde takdir etti. Sonra duman halinde olan göğe yöneldi. Böylece ona ve yere dedi ki, isteyerek veya istemeyerek gelin. İkisi de isteyerek, itaat ederek geldik dediler.
Ayette gök olarak çevrilen sema kelimesiyle tüm evren kastedilmektedir. Ayrıca ayette duman olarak çevrilen duhanun kelimesi de bugün bilim adamlarının evrenin şekillenmesinden önceki madde olarak kabul ettikleri kozmik ve sıcak bir dumanı tarif etmektedir. Katı maddelere bağlı uçan parçacıklar içeren sıcak gaz halinde bir kütle olan bu duman şekli için ayette en uygun kelime kullanılmıştır. Kur'an'da bu gerçek bin dört yüz yıl önce bildirilmişken bilim adamları ise ancak yirminci yüzyılda keşfedebilmiştir.
Ayrıca sonra duman halinde bulunan göğe yöneldi ifadesindeki sonra olarak çevrilen sümme kelimesinin bunun üzerine, bundan başka, ayrıca, üstelik, yine, bir daha gibi diğer anlamları da bulunmaktadır. Burada da sümme kelimesi bir zaman ifadesi olarak değil, ek açıklama olarak kullanılmaktadır. Evrenin yaratılışı ile ilgili böyle bir bilginin Kur'an'da bildirilmiş olması, kuşkusuz Kur'an'ın bilimsel alandaki bir mucizesidir. Bilimsel bir kaynakta evrenin ve güneş sisteminin sıcak gaz kütlesinden meydana geldiği şöyle anlatılır. Big Bang'ten üç yüz milyon yıl sonra yıldızlar ve galaksiler oluştu. Çekim gücü, gaz kütlesinin yoğunluğu içindeki düzensizlikleri etkilemeye başladı. Evren hızlanarak genişlemeye devam ettikçe oluşan gaz kümeleri gitgide daha da yoğun hale geldiler. Bu gaz kümeleri içinde yıldızlar oluştu. beş milyar yıl önce güneş sistemimiz oluştu. Güneşimiz bugün Samanyolu Galaksisi adını verdiğimiz galaksinin spiral kollarından birinde bir gaz bulutu içinde meydana geldi. Bu yeni yıldızı çevreleyen büyük bir gaz ve toz bulutu da gezegenleri, uyduları ve asteroidleri doğurdu. Bu süreç bugün de devam etmektedir. Yıldızların gaz bulutlarından oluşumu bilim adamları tarafından günümüzde gözlemlenebilmektedir. Evrenin yaratılışıyla ilgili ancak yirminci yüzyılda keşfedilen böyle bir gerçeğin on dört asır önce Kur'an'da bildirilmiş olması elbette ki onun Yüce Allah'ın bir sözü olduğunu gösteren bir mucizedir. Dünyanın dönüş yönü.
Kur'an-ı Kerim'de dünyanın dönüşü haber verildiği gibi dünyanın dönüş yönü de tarif edilmektedir. Bu gerçekler dünyanın düz olduğu, bir öküzün başının üstünde sabit durduğu sanılan yedinci yüzyılda indirilmiş olan Kur'an'da şöyle bildirilir.
Dağları görürsün de donmuş sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı, yapısıdır bu. Şüphesiz O, işlediklerinizden haberdardır. Ayette dağların, dolayısıyla yeryüzünün bulutların hareketi gibi hareket ettiğine dikkat çekilmiştir. Bilindiği gibi üç bin beş yüz ila dört bin metre yükseklikteki ana bulut kümelerinin hareket yönü daima batıdan doğuya doğrudur. Bu yön, dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşüyle aynıdır. Dolayısıyla ayette, dünyanın bulutların sürüklendiği yön olan batıdan doğuya doğru hareket ettiği mucizevi bir biçimde bildirilmektedir. Hem de günümüzden bin dört yüz yıl önce. İnsanların dünyanın ne yuvarlaklığından, ne kendi etrafında döndüğünden, ne de batıdan doğuya doğru hareket ettiğinden haberleri olmadığı bir dönemde. Dünyanın geoid şekli. İnsanlar yüzlerce sene dünyanın şeklinin bir düzlem olduğunu düşünmüşlerdir. Gerçek şekli ise ancak teknolojik imkanlar sayesinde anlaşılmıştır. Dünyamız yuvarlaktır. Ancak tam bir küre şeklinde değildir. Kutuplardan hafifçe basık, ekvatorda ise hafifçe şişkin bir elips şeklindedir. Dünyanın kendine özgü bu geometrik şekline geoid denilmektedir. Dünyanın geoid bir şekle sahip olduğuysa son birkaç yüzyıldır anlaşılmış bir gerçektir. Bundan bin dört yüz yıl önce indirilen Kur'an'da ise dünyanın bu özel şekli net bir biçimde bildirilmiştir. Ayette şöyle buyrulur. Bundan sonra yeryüzünü serip döşedi.
Ayette serip döşedi olarak Türkçe'ye çevrilen kelimenin orijinali deha kelimesidir. Yeryüzü için kullanılan bu kelimenin seçilmesi ise oldukça dikkat çekicidir. Çünkü deha kelimesi Arapçada dağ kökünden gelir. Dağ kelimesi bir şeyi yuvarlak olarak düzeltmek, düzenlemek fiillerini tarif etmek için kullanılmaktadır. Örneğin deve kuşunun yumurtladığı yere ve yumurtasına da bu köklerden türemiş kelimeler kullanılır. Nitekim dünyanın şekli de bir yumurtayı andırır şekilde yuvarlaktır.
Dünyanın kutuplardan basık küresel şekli geoid olarak ifade edilmektedir. Buradan da anlaşılacağı gibi ayette deha kelimesinin kullanılması Allah'ın dünyanın şekli hakkında verdiği çok net bir bilgi içermektedir. Kuşkusuz zamanımızdan tam on dört asır önce insanların evren hakkındaki bilgilerinin son derece kısıtlı olduğu bir dönemde Kur'an'da böyle bir bilgiye dikkat çekilmesi Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunun çok açık bir delilidir.
Fotosentezin sabah vakti başlaması. Teneffüs ettiğimiz havadaki oksijenin kaynağı bitkilerdir. Bitkiler, güneş enerjisini insanların ve hayvanların kullanabileceği türden besinler halinde depolarlar. Bu mekanizmaya fotosentez adı verilir. Bitkiler fotosentez yaparken havadaki karbondioksit, yani insanın kullanmadığı zararlı gazı alır ve onun yerine atmosfere oksijen bırakırlar. Bu işlemin yapılabilmesi için de güneş ışığına ihtiyaç vardır. Nefes aldığımızda içimize çektiğimiz oksijen, fotosentezin ana ürünüdür. Fotosentez, anlaşılması zor kimyasal formüller, günlük hayatta hiç karşılaşmadığımız küçüklükte sayı ve ağırlık birimleri içeren çok hassas dengeler üzerine kurulmuş bir sistemdir. Bu işlemi çıplak gözle göremeyiz. Çünkü bu mekanizma çalışmak için atomları ve molekülleri kullanır. bin yedi yüzlerde varlığı keşfedilen ve pek çok mekanizması bugün bile sır olma özelliğini koruyan fotosentezle bitkiler milyonlarca yıldır hiç durmadan ihtiyacımız olan oksijeni, besinleri ve enerjiyi üretmektedirler. Fotosentezin en verimli olduğu saatler, güneş ışığının en yoğun olduğu sabah saatleridir. Dolayısıyla oksijenin en fazla üretildiği zaman da yine sabah vaktidir. Bu önemli gerçeğe Kur'an ayetlerinde şöyle işaret edilmektedir. Kararmaya ilk başladığı zaman geceye andolsun ve nefes almaya başladığı zaman sabaha.
Bu ayette sabah vakti ile ilgili olarak kullanılan iza teneffese ifadesi teneffüs etmek, solumak, derin derin nefes almak anlamlarına gelir. Ayetteki nefes almaya başladığı zaman sabaha ifadesi solunumun hayati öğesi olan oksijenin sabah vakti üretilmeye başladığını mucizevi bir biçimde dikkat çekmektedir. Elbette ki bundan on dört yüzyıl önce insanlar bitkilerin fotosentez yoluyla güneş ışığını kullanarak oksijen ürettikleri, bu üretimin sabah vakti başladığı gibi gerçeklerden habersizdi. Fakat her şeyin bilgisine sahip olan Yüce Rabbimiz bu gerçeği Kur'an'da son derece hikmetli bir üslupla haber vermektedir.
Denizlerdeki karanlık iç dalgalar. Günümüz teknolojisiyle bir denizin genel coğrafi yapısı, içinde yaşayan canlıların özellikleri, tuzluluk oranı, içerdiği su miktarı, yüz ölçümü ve derinliği gibi bilgileri edinmek mümkündür. Gelişmiş sualtı araçları ve çeşitli özel cihazlar bu bilgilere ulaşmada önemli rol oynarlar. Bir insanın bu araçlar olmadan yetmiş metreden daha derine dalması hemen hemen imkansızdır. Bu nedenle bilim adamları denizler hakkındaki detaylı bilgileri ancak çok yakın zamanlarda keşfetmişlerdir. Denizlerle ilgili bir Kur'an ayeti şöyledir. Ya da inkar edenlerin amelleri engin bir denizdeki karanlıklara benzer. Onun üstünü bir dalga kaplar, onun üstünde bir dalga, onun da üstünde bir bulut vardır. Bir kısmı bir kısmı üzerinde olan karanlıklar. Elini çıkardığında onu bile neredeyse göremeyecek. Allah kime nur vermemişse artık onun için nur yoktur. Ayetteki dikkat çekici bilgilerden biri, denizin yüzeyindeki dalganın yanı sıra onun altındaki ikinci bir tür dalgadan bahsedilmesidir. Bilim adamları yakın zamanda derin denizlerin farklı yoğunluktaki katmanları arasında meydana gelen iç dalgaların varlığını keşfetmişlerdir. İç dalgalar insan gözüyle görülemez. Ancak belirli bir derinlikteki sıcaklık ve tuzluluk değişiklikleri incelendiğinde bu dalgalar tespit edilebilir.
Günümüzdeki teknolojik araç ve gereçler olmadan bir insanın denizin içinde meydana gelen bu dalgalanmalardan haberdar olması mümkün değildir. Ama Yüce Allah bin dört yüz yıl önce indirdiği Kur'an'da denizlerin derinliklerindeki bu iç dalgaları haber vermektedir. İnsanların derin denizlere dalarak araştırma yapma imkanlarının olmadığı bir dönemde ayette böyle bir bilginin verilmiş olması Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğunu bir kez daha açıkça göstermektedir.
Ayetteki sıralamaya dikkat edilirse, önce denizlerdeki karanlıklardan, sonra onun üzerindeki iç dalgalardan, ardından denizin yüzeyindeki dalgadan ve en üstte de buluttan bahsedilmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken hepsinin altında karanlıkların bulunduğudur. Evet, yine günümüz teknolojisiyle yapılan araştırmalar denizlerde yaklaşık iki yüz metrenin altına ışığın sızmadığını, bin metreden sonra ise mutlak bir zifiri karanlık olduğunu göstermiştir. Oysa bu derinliklere gelişmiş sualtı araçları olmadan bir insanın inip gözlem yapması, suların karardığını tespit edebilmesi mümkün değildir. Bir insanın herhangi bir araç ve cihaz yardımı olmadan inebildiği en üst derinlik olan yetmiş metrede ise ışık vardır.
Bu derinlik karanlık değildir. Dolayısıyla Kur'an'ın indirildiği yedinci yüzyılda insanların araçsız, tüpsüz dalış yaparak derin denizlerin karanlık olduğu gerçeğini tespit edebilmesi mümkün değildir. Denizlerdeki karanlıkların Kur'an'da bildirilmiş olması, Kur'an-ı Kerim'in bilimsel mucizelerinden bir başkasıdır. Kan dolaşımı ve sütün oluşumu. Bir Kur'an ayetinde hayvanların vücudunda sütün oluşumu şöyle tarif edilmektedir. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Size onların karındaki fers, yarı sindirilmiş gıdalarla kan arasından, içenlerin boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz. Ayeti daha iyi anlayabilmek için hayvanların sindirim ve dolaşım sistemlerini kısaca hatırlamakta fayda var. Hayvanların yedikleri besinler sindirim sistemlerinde çeşitli aşamalardan geçerek sindirilir ve sindirilmiş maddeler bağırsak duvarından kana karışırlar. Sindirim sisteminden kan dolaşımına geçen kompleks kimyasal maddeler, dolaşım sistemi sayesinde vücudun ilgili organlarına dağılırlar. Bu karışımın bir kısmı kaslara ve diğer vücut dokularına dağılırken bir kısmı da süte dönüştürülmek üzere süt bezlerine ulaşır. Süt bezleri de diğer vücut dokuları gibi kan yoluyla kendilerine getirilen sindirilmiş gıdalarla beslenirler. Bu nedenle kan, besinlerden gelen gıdaların toplanıp iletilmesinde çok önemli bir rol oynar. Süt de tüm bu aşamalardan sonra süt bezleri tarafından salgılanır ve böylece insanların doğrudan tüketemeyeceği kan ve yarı sindirilmiş besinden içilir nitelikte tertemiz, bembeyaz ve besleyici süt üretilmiş olur. İnsanlar ne hayvanın karnındaki yarı sindirilmiş besini ne de hayvanın kanını doğrudan tüketemez. Dahası bunların herhangi birini ya da karışımlarını doğrudan tüketmeleri ciddi zehirlenmelere, hatta ölüme bile yol açabilir. Ne var ki Allah, yarattığı son derece kompleks biyolojik sistemler sayesinde bu sıvıların içinden sağlıklı, temiz ve besleyici bir gıdayı insanların faydasına sunmaktadır. Sütün oluşumu başlı başına büyük bir yaratılış mucizesidir. Ancak Kur'an'ın indirildiği dönemde sütün oluşumuyla ilgili insanlar tarafından bilinmesinin mümkün olmayacağı detay bilgilerin Kur'an'da yer alması da apayrı bir mucizedir. Nahl suresinin altmış altıncı ayetinde sütün biyolojik oluşumuyla ilgili tarif edilenler günümüz biliminin ortaya koyduğu bilgilerle büyük bir uyum içindedir. Elbette ki memelilerin sindirim sistemine yönelik uzmanlık gerektiren böyle bir bilginin Kur'an'ın indirildiği dönemde insanlar tarafından bilinmesi mümkün değildir. Bu bilgiler Yüce Allah'ın sonsuz ilminin kanıtlarındandır.
Yükseklik arttıkça göğüsün daralması. İnsan yaşayabilmek için oksijen ve hava basıncına ihtiyaç duyar. Soluk almamızsa havadaki oksijenin akciğerlerimizdeki hava keseciklerine girmesiyle mümkün olur. Ancak yükseklere çıktıkça atmosferin yoğunluğu azaldığı için atmosfer basıncı, dolayısıyla da kan dolaşımına giren oksijen miktarı düşer. Bunun sonucunda nefes almak zorlaşır. Akciğerin hava kesecikleri daralıp büzülürken göğüste boğuluyormuş ve nefes alamıyormuş gibi bir his oluşur. Eğer kandaki oksijen vücudun ihtiyacı olandan daha az olursa, vücutta bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkar. Aşırı yorgunluk, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı ve muhakemenin bozulması gibi belirtiler yaşanır. Belli bir yüksekliğe ulaşıldığındaysa insan için nefes almak artık imkansız hale gelir. Dolayısıyla böyle bir yükseklikte yaşayabilmemiz için oksijen takviyesine ve özel giysilere ihtiyacımız olur. Hatta deniz seviyesinin beş bin ila yedi bin metre yukarısında olan bir kişi nefes alma güçlüğü nedeniyle bayılarak komaya girebilir. Bu yüzden uçaklarda nefes almak için oksijen donanımı mevcuttur. Uçaklar deniz seviyesinin dokuz bin ila on bin metre yukarısında uçarken kabinde hava basıncını düzenleyen özel sistemler vardır. Yüksekliğin artmasıyla ortaya çıkan nefes alma güçlüğü göğüste daralma ve sıkışma hissini meydana getirir. Kur'an'da bu bilimsel gerçek şöyle haber verilmektedir. Allah kimi hidayete erdirmek isterse onun göğsünü İslam'a açar. Kimi saptırmak isterse onun göğsünü sanki göğe yükseliyormuş gibi dar ve sıkıntılı kılar. Allah iman etmeyenlerin üstüne işte böyle pislik çökertir. Elbette ki altı yüzlü yılların Arap Yarımadası'nda yaşayan insanların ne havada uçma ne de binlerce metrelik dağlara tırmanıp ayette haber verilen nefes darlığını tecrübe etme gibi bir imkanları yoktu. Fakat her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara bu bilgi de verilmiştir. Sirius Yıldızı. Sirius Yıldızı, geceleyin gökyüzünde görünen en parlak yıldızdır. Astronomlar bu yıldızın bizden sekiz buçuk ışık yılı uzakta olduğunu tespit etmişlerdir. Çok yakın bir tarihte modern teleskoplar sayesinde Sirius yıldızının kendisinden küçük ve çıplak gözle görülemeyen bir başka yıldızla birlikte hareket ettiği gözlemlenmiştir. Bu ikili yıldız sistemini bilim adamları Sirius A ve Sirius B olarak adlandırmışlardır. Bunlardan büyük ve parlak olup çıplak gözle görülebileni Sirius A'dır. Güneşin üç katı kütleye sahiptir ve Güneş'ten on kat daha parlaktır. Sirius B ise bir beyaz cüce yıldızdır. Çıplak gözle görülemez. Güneşle hemen hemen aynı kütleye sahiptir. Fakat Dünya'nın sadece dört katı büyüklüğündeki bir çapı olduğu için çok büyük bir yoğunluğu vardır.
Sirius takım yıldızları bize doğru saatte binlerce mil hızla yol almaktadırlar. Sirius'un dünya ufkunda doğuş periyoduysa bizim bir güneş yılımızla birebir aynıdır. Yani üç yüz altmış beş gün altı saat.
Eski Mısırlılar Sirius yıldızı ve Güneş sistemi arasındaki bu ilginç ortak özelliği keşfettikleri için Sirius'un doğu ufkundan ilk doğduğu günü kendi takvim yıllarının birinci günü olarak ilan etmişlerdir. Bu tür özelliklerinden ötürü Sirius yıldızı pek çok eski uygarlığın ilgi odağı olmuş, bu yıldızın bir takım gizli güçleri olduğuna inanılmış, hatta bazı kavimler bu yıldıza tapınacak derecede bir sapkınlık içine girmişlerdir. Oysa her şey olduğu gibi Sirius yıldızını da yaratan, ona sahip olduğu özellikleri veren alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Arapçada adı Şira olan Sirius yıldızı hakkında Allah, Kur'an'ın Necm suresinin kırk dokuzuncu ayetinde şöyle buyurmaktadır.
Doğrusu Şira yıldızının Rabbi O'dur. Sirius A ve B yıldızları birbirlerinin etrafında bir çift yay şeklinde yörünge çizerek dolanırlar. Dolanım süreleri en hassas ölçümlerle kırk dokuz nokta dokuz yıl olarak saptanmıştır. Bu bilimsel veriler günümüzde Harvard, Ottawa ve Leicester gibi ünlü üniversitelerin astronomi bölümlerinin de onayıyla astronomi kayıtlarına geçmiştir. Bazı kaynaklarda bu bilgiler şöyle aktarılır. En parlak yıldız Sirius gerçekte bir çift yıldızdır. Dolanım periyodu kırk dokuz nokta dokuz yıldır. Bilindiği gibi Sirius A ve Sirius B yıldızları birbirleri çevresinde her kırk dokuz nokta dokuz yılda bir çift yay çizerek dolanırlar. Burada dikkat edilmesi gereken nokta iki yıldızın birbirleri etrafında dolanırken yay şeklinde iki adet yörünge çizdikleridir. Sirius yıldızından Necm suresinin kırk dokuzuncu ayetinde bahsedildiğini görmüştük. Yine Necm suresinin dokuzuncu ayetinde son derece hikmetli bir benzetmeyle karşılaşırız. Nitekim ikisi arasındaki uzaklık iki yay kadar oldu veya daha yakınlaştı. Buraya kadar görüldüğü gibi Sirius yıldızından surenin kırk dokuzuncu ayetinde söz edilmekte olup, aynı surenin dokuzuncu ayetinde ise iki yıldızın yörüngesine işaret eden iki yay ifadesi geçmektedir. Her iki ayetin sayılarını yani kırk dokuz ve dokuzu yan yana getirdiğimizde ise söz konusu yıldızların yakın bir geçmişte saptanmış dolanım süreleri olan kırk dokuz nokta dokuz yıl sayısının oluştuğunu görmekteyiz. Burada Kur'an'ın bir matematiksel mucizesi daha karşımıza çıkmaktadır. Elbette ki on dört asır öncesinin teknolojik imkanlarıyla Sirius yıldızının aslında biri çıplak gözle görülemeyen iki yıldız sistemi olduğunu, her birinin yörüngelerinin yay şeklinde olduğunu ve dolanım sürelerinin de kırk dokuz nokta dokuz yıl olduğunu bilebilmek mümkün değildir.
Bu bilgilere bilim adamları ancak yirminci yüzyılın sonlarında ulaşabilmişlerdir. Ne var ki her şeyi yoktan var eden ve mutlak hakimiyetinde bulunduran Yüce Rabbimizin bu gerçekleri daha teknolojinin gelişmediği bin dört yüz yıl öncesinden Kur'an'da bildirmesi mucizedir. Ve Kur'an'ın Yüce Rabbimizin bir sözü olduğu gerçeğini bir kez daha kanıtlamaktadır. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Kur'an Allah'ın sözüdür.
Bu film boyunca incelediğimiz tüm bilgiler bizlere açık bir gerçeği göstermektedir. Kur'an öyle bir kitaptır ki içinde hiçbir çelişki yoktur. Yüce Rabbimizin katındandır. Kur'an'da bahsi geçen bilimsel konularda, geçmişten ve gelecekten verilen haberlerde ya da Kur'an'ın matematiksel düzeninde o dönemde hiçbir insan tarafından bilinemeyecek gerçeklere işaret edilmektedir. Bu bilgilerin o dönemin bilgi düzeyiyle ve teknolojisiyle edinilmesi mümkün değildir. Elbette ki bu durum Kur'an'ın insan sözü olamayacağının apaçık bir ispatıdır. Kur'an Allah'ın vahyidir ve indirildiği günden beri hiç değişmeden korunmaktadır.
De ki, eğer bütün ins ve cin toplulukları bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere toplansa, onların bir kısmı bir kısmına destekçi olsa bile onun bir benzerini getiremezler.
Kur'an, her şeyi yoktan var eden ve ilmiyle tüm varlıkları kuşatan Yüce Allah'ın sözüdür. İnsana düşen Allah'ın indirdiği bu ilahi kitaba sımsıkı sarılmak ve onu kendine yol gösterici olarak kabul etmektir.
Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Şu halde ona uyun ve korkup sakının. Umulur ki esirgenirsiniz.